Kayayım mı?
Hı hı. Bay bay yap. Kameraya bay bay yap. Videoya bay bay yap kızım.
Video bay bay.
Tamam, şimdi kay. Kay bakalım hadi. Sandalyeni düzeltir misin? Sandalyeni düzeltir misin?
Sana da
Ha, ha, düzelt, otur hadi. Otur ona.
Oldu.
Düzelt, otur ona. Otur.
Atayım mı?
Aha, onu bas, öyle çık hadi. Hadi bakalım.
Onu basayım ya bak. Basayım mı? Bak basayım.
Hayrun Nisa'nın kaykayı. Haydi bakalım. Evet, Hayrun Nisa şimdi kayacak. Hop. Ba.
Ha.
Hoppa. Hadi kay bakalım.
Bunu kayayım. Bunu
Kay bakalım.
Bunu yapayım.
Yap yap.
Bu yapayım mı?
Yap. Düşersin ama. E, düşersen ne olacak?
Bunu yapıyorum da.
Düşersin. O ne? O nasıl hareket? Bir daha yap. Bir daha yap bakalım.
Bir daha yapayım mı?
Hı hı.
Baba fotoğraf çek.
Hı? Video çekiyorum. Geç geç. Geç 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 geç. Geç oraya git. Bir daha yap bakalım, görsünler hadi. Hadi bir daha yap. Kay.
Videolar çek.
Tamam, video çekiyorum. Geç bir daha yap bakalım. Hadi kay. Bir daha kay.
Bir daha kayayım mı?
Ana. Bir daha kay.
Bak oturuyor.
Ay, otur orada.
Heh. Bak sandalye. Baba bu olur baba.
Evet, Hayrun Nisa'nın evi, değil mi? Evin mi orası senin?
Evim.
Ana, Hayrun Nisa'nın evi çok güzel.
<laughs>
Hayrun Nisa'nın evi çok güzel.
Buraya evim.
Hadi kayacak mı?
Evi kayacağım.
Gel şimdi buradan geç.
Ha?
Buradan geç. Ama düştü. Buradan geç, buradan gel hadi.
Anne beni.
Bunu düzelt. Bunu düzelt, çık üstüne hadi.
Anne beni yardım et baba.
Tamam, sen çık bakalım, yap. Video çekiyoruz ya. Bay bay yap videoya.
Bay bay.
Oradan yap. Herkese selamlar de kızım.
Selamlar.
Gel videoya de.
Videolar.
Hadi kay bakalım şimdi. bir, iki, üç.
Bir, üç.
bir, iki, üç, dört. Jump. Hadi.
Bir, üç.
Hoppa. Hadi bir daha bakalım. Evet bakalım Hayrun Nisa şimdi nasıl kalacak? Kayacak. Evet dur. Dur orada. Dur. Şimdi bir, iki, üç yap. Hop kay.
Bir, iki, üç.
Hoppa.
<clears throat> Tamam.
Bunu bir ötür yapıyor.
Onu da kaydır.
Bu ne?
Onu da kaydır oradan.
Hı?
Koy kaysın o da.
Bunu ben de kayayım.
Hadi birlikte kayın.
Birlikte kayayım.
Kay bakalım.
Bunu birlikte kayayım.
Kay kay kay.
Birlikte. Birlikte.
Hoppa. Şu sandalyeye çık kay.
Sandalye çıkayım mı?
Aha, öyle çıkıp kay. Ondan destek al. Aa, düştü.
İşte.
Neyse kaldır onu. Kaldıracağım mı?
Bunu.
Hadi bakalım. O ne?
Bu ne?
Onun altından geç Hayrunisa.
Bu ne?
Ver onu bana. O senin ipin.
Bu.
Hadi oraya git.
Bunu.
Tamam, kaykayın altından geç.
Bunu istiyorum.
Yok, oradan geç altından.
Bunu.
Tamam, onu çöpe atacağım ben.
Çöp atma. Ah!
Hadi.
İşte.
Al, o zaman niye veriyorsun bana? Hadi git. Git kay oradan. Hadi hoppa yap. Evet, Hayrunisa'nın işleri. Şimdi neyle uğraşıyor bakalım. Hadi kızım kaysana. Kay, videodakiler seni bekliyor hadi. Seni bekliyorlar kay diye hadi. Kay.
Canı bakıyor mu?
Hı hı, bay bay yap kay.
Bay bay kaymıyor mu?
Hadi otur bakalım.
O değil mi? Bırakayım. Kayayım mı? Baba kayayım mı? Ha?
Çık oradan yukarı çık. Oradan çıkabiliyor musun?
Oraya çıkayım.
Hadi çık bakayım, çıkmaya çalış.
Çıkayım mı oraya?
Çık. Çık bakayım çıkabiliyor mu ama yavaş dikkat et, tamam.
Çıkayım mı? Çıkayım mı?
Çık.
Oraya çıkayım mı?
Çık.
Çıkacağım.
Düştü. Çıkamıyor Hayrunisa.
Bunu çıkacak.
Bir daha dene. Huu, çıkamadı. Ano, çıkılmıyor değil mi?
Ha, çıktım.
Çıktın mı?
Çıktım.
Çık. Kayıyor mu?
Buraya üstünü sandalye atayım.
Tamam. Oraya, sandalyeyi tut, öyle çık hadi.
Sandalyeyi oraya çıkayım.
Koy, öyle çık.
<laughs>
Koy bakalım. Hadi hop. Çık bakalım.
Bunda o sandalye atayım.
Olmuyor mu? Sandalyeyi koy oraya. Hı. Evet şimdi.
Hangisi? Çıkmıyorum.
Çıkamıyor mu?
Çıkıyorum.
Olmuyor mu?
Çıkacağım.
Çık.
Buraya bu sandalyeye çıkayım da.
Olmuyor mu?
Olacak.
Buradan çık.
Bu ne?
Olmaz. Gel buradan çık buradan. Gel. O ne?
Başla.
Fatura mı?
Bunu fotoğrafa çıkayım.
Fatura koy oraya faturayı.
Hı?
Fatura değil mi?
Bunu fotoğraf.
Kaç para gelmiş kızım?
Bunu fotoğraf.
Hadi buradan çık.
Bunu fotoğraf.
Sandalyeyi buraya getir, buradan çık hadi bakalım.
Bu ne?
Hadi bakalım.
Bu ne?
Bu fatura. O alttan geçebiliyor mu?
Tamam.
Şuradan geçebiliyor musun?
Alttan dikkat ediyor.
Hadi geçelim mi alttan?
Ha?
Hadi. Alt.
Sen de alttan.
Geçelim mi?
Geç. Alttan geç tabii.
Hadi geç. Hadi geç oradan.
Sen de geç.
Ben de geçeceğim, çık. Çık, ben geçeyim mi?
Geç.
Çık. Oo, sen de geç.
Sen de geç.
Uy, dur ben geçeyim.
Sen.
Sen de geç. Bak geçtim. Geçemedim. Hop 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 hop. Geçtim. Bak güzel geçtim değil mi? Ben sığmadım. Hadi sen geç.
Ben de geçeyim.
Hadi geç bakalım.
Ben de geçeyim.
Geç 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 geç. Hadi bir daha geç bakalım, görsünler.
Sen de geç.
Ben de geçeyim mi? Hop. Gel sen geç. Sen buradan geç. Gel hadi. Evet. Ana Nisa geçiyor geçiyor. Alkış.
Sen de.
Alkış. Ben geçtim ya kızım demin.
Sen de.
Hop. Buradan bak. Buradan bak. Alo. Buradan bak. Buradan bak Hayrunisa hadi. Gel.
Hı?
Bak buradan beni görebiliyor musun? Hadi geç altından. Alttan geç şimdi.
Sen de alttan geç.
Sen buradan gel.
Sen de.
Sen buradan gel.
Buraya çıkayım mı?
Çık.
Baba sen çık.
Çık. Hadi çık bakalım.
Baba sen çıksan hadi.
Sen çık.
Sen orta çıkayım mı?
Hı?
Altı baş.
Ver. Dur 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 dur. Oraya git hadi, video çekiyor ya. Bu ne?
Bir de o çık.
Ha, fatura mı o?
Bak.
Tamam git şimdi kay bakalım.
Bir de o. Bir de o çık.
Ana Hayrunisa bak burada ne var? Ayıcığı al, ayıcık da kaysın hadi.
Aydıkta kaysın mı?
Kaysın. Al ayıcığı kaydır hadi oradan. Hadi bakalım. Videoyu göster ayıcığı.
Bir de
De ki birazdan kayacak da ayıcık.
bir de o kayda kayacak verdi.
Göster. Tamam ayıcığı kaydır şimdi.
Şimdi acı kaydı.
Hadi çıkar oradan, merdivenlerden çıksın. Hop. Şimdi Hayrunisa ayıcığı kaydıracak. Kaydır bakalım. Hop kayıyor mu? Bir, iki, üç. Hoppa ayıcık kaydı.
Ben de ben kayayım.
Sen de kay bakalım.
Hoppa. Gel bir de böyle yapalım. Ayıcıyı al bir daha kaydır hadi. Gel.
Sen de kay.
Gel.
Sen de kaysana.
Ayıcıyı getir kaysın.
Sen de kay.
Tamam so- şimdi ayıcık kaysın. Hadi.
Şimdi sen de kay.
Hadi ayıcıyı kaydır bakalım.
Bunu şimdi kay.
Tamam onu mu kaydıracaksın?
Bunu oraya kayacağım.
Kaydır kızım. Ayıcıyı getir.
Bunu ben. Abi bunu kayacağım.
Hadi ayıcıyı da kaydır. Merdivenlerden çıkar kaydır hadi.
Bunu verdim. Bunu verdim.
Evet hoppa. Gel bu tarafa gel.
Bunu ben de astım.
Düştü mü ayıcık?
Hayır.
Ayıcıyı niye attın öyle? Al ayıcıyı kaydır hadi kızım. Getir.
Ben de ben de demiyorum.
Hadi. Ayıcıyı getir buraya.
Ben de demiyorum.
Gelmeyeceğim mi? Hadi o zaman kapatayım mı videoyu? Hı?
Bir daha kapatma.
Bay bay yap o zaman.
Bir daha kapatma.
Niye kapatmayayım?
Bir daha kapatma.
Tamam o zaman ayıcıyı kaydır. Al ayıcıyı kaydır hadi. Ayıcık orada bak düşmüş.
Sonra duvar, duvar, duvar.
Aynursa ayıcıyı alır mısın? Çıkamıyor, çıkamıyor. Evet. Görüşürüz de. Hoppa, görüşürüz yap.
Taşıyacağım.
Hadi görüşürüz.
Taşır.